Kendinize bir iyilik yapın ve One Battle After Another'ı hemen gidip izleyin. Biz izledik ve diyebileceğimiz tek bir şey var. Belki de son on yılın en iyi filmi.
God damn it! Viva la revolution!
Genç yaşlarında büyük bir devrimci olan Bob, kızı için geçmişiyle yeniden yüzleşmek zorunda kalır. Eski yoldaşlarıyla birlikte içine düştüğü karmaşayı çözmeye çalışırken hem ideallerini hem de babalığını sorgular. Yönetmen Paul Thomas Anderson, bir kahramanın değil, cesur olmak zorunda kalmış eski bir devrimcinin hikayesini anlatıyor. Film, devrimcilik, anarşi ve babalık temalarını ustalıkla harmanlarken üç saatlik süresine rağmen kendimizi bitmek bilmeyen bir kovalamacanın içinde buluyoruz. Sert politik duruşu, mizahi yaklaşımı ve Anderson'ın dahiyane yönetmenliğiyle nefes kesici bir sinema deneyimi sunuyor. DiCaprio'nun olağanüstü performansının yanı sıra bizi asıl heyecanlandıran Sean Penn'in güçlü oyunculuğu oldu. Chase Infiniti'nin oyunculuğu ise bize yepyeni bir yetenek tanıma fırsatı veriyor. One Battle After Another mutlaka sinemada deneyimlenmesi gereken bir başyapıt. Bu noktadan sonra spoiler içeren bölümlere geçiyorum. Film henüz izlememiş olanların videodan ayrılmasını tavsiye ederim.
Well, then call us back when you have the time.
Did you, you just, you just...
Filmin içine dalmadan önce Paul Thomas Anderson'ı biraz daha tanımak gerekirse Boogie Nights, Magnolia, There Will Be Blood gibi yapımlarıyla tanıdığımız yönetmen, Amerika'nın değişen yüzünü, karmaşık karakterlerin gözünden anlatan, biçimle duyguyu ustaca birleştiren bir otör yönetmen olarak karşımıza çıkıyor. Karakter odaklı, tarihsel bağlamla örülü ve karanlık dürtüleri cesurca açığa çıkaran sinemasıyla tanınan Anderson, One Battle After Another'da da bu çizgisinden sapmıyor. Aksine önceki deneyimlerinden beslenerek çok daha keskin ve olgun bir anlatı kuruyor. Bu kez kamerasını devrimcilik felsefesine, aidiyet duygusuna ve karakterlerin özüne çeviriyor. Bunu yaparken de Thomas Pynchon'ın Vineland romanından dolaylı biçimde esinlenerek bireysel mücadeleyle toplumsal idealler arasındaki ince çizgiyi yeniden tanımlıyor.
What time is it?
Ah, uh, fuck. You know, I don't, I don't, I don't remember that part. All right, let, let, let's just not nitpick over the passwords.
iki bin yirmi beşin çok konuşulan filmlerinden biri olan One Battle After Another, daha erken aşamada çok popülerleşmesi ve hype olmasından dolayı üzerine negatif bir gölge düştüğünü düşünüyorum. Bu yüzden yüksek beklentinizi karşılamayabilir. Fakat bunun farkında olarak filmi değerlendirdiğinizde sinema adına çok önemli bir noktada olacağını göreceksiniz. Henüz filmin başlarındayken girdiğimiz aksiyon film boyunca devam ediyor. Başlangıç noktası olarak French seventy five örgütünün proaktif eylemleriyle Amerika'nın ırkçılık sorununa ve göçmenlik sorununa karşı bir savaşı anlatısını alıyor. Bu oluşumun seçilmesinde aslında çok katmanlı bir yapı var. Bunu henüz filmin başında Perfidia ve Lockjaw arasında geçen cinsel bir aşağılama durumuyla görebiliyoruz. Anderson aslında bu sahnede yıllardır süregelen bu ırkçılığa karşı Perfidia aracılığıyla sert bir tokat atıyor. Merkezine aldığı bu sorunların yanı sıra Bireylerin sistemin kendisine dönüştüğünü de görebiliyoruz. Bu dönüşüm sayesinde sistemi toplumun karşısına bir karakter olarak çıkarabiliyor. Bu karakterlerin, yani Lockjaw gibi karakterlerin hem toplumun üzerinde orantısız bir güce sahip olması hem de bu gücü kullanarak kendi çıkarlarını korumaları bu aksiyon dolu dakikaları aynı zamanda gergin süreçlere dönüştürüyor. Lockjaw'un Bob ve Willa'yı bulabilmek için askeri kuvvetleri yönlendirmesi ve isyancıların arasına gizlice karışıp ortalığı alevlendirmesi aslında farkında olmadığımız ve karşısında durmakta çok zorlandığımız bir güç olarak temsil ediliyor. Lockjaw, Perfidia'ya karşı hem nefret hem de bir arzu duymasına rağmen kendi hedefleri doğrultusunda onu hem sahip olabileceği bir obje olarak görüyor hem de ihanet etmesi adına çaresiz bırakıyor. Bu sayede orantısız güce sahip olanların elde etmek istedikleri için neler yapabileceğine şahit oluyoruz. One Battle After Another, politik sinemayı yalnızca bir hikaye olarak değil, biçimsel bir tartışma olarak ele alıyor. Anderson devrimin kendisini bir durumdan çok bir eylem olarak anlatıyor. Film boyunca ideolojilerin nasıl nesilden nesile geçtiği, devrim bayrağının nasıl taşındığı, Z ve Alfa kuşağının bu bayrağı nasıl temsil alabileceğini gösteriyor. Bu şekilde devrimciliğin aslında sorunlar var oldukça devam edeceğini ve yeni neslin bu bayrağı taşıyabileceğine olan inancını bizlere göstermiş oluyor. Bunu yaparken de sözünü sakınmayan bir dik duruş sergiliyor. Anderson sergilediği bu dik duruşla hem filmografisinde belirli bir çizgiyi koruyor hem de filmin kendi ayakları üzerinde duran bir anlatı kazanmasını sağlıyor. Yaptığı bu anlatıda saf bir kötüyü göstererek bize aslında devrimin neyle mücadele ettiğini kesin çizgilerle çiziyor. Lockjaw karakteri yalnızca bir düşman değil, devletin gözetim, güvenlik ve disiplin aygıtlarının bir yansıması. Onun elinde şekillenen sistem bireyi değil, baskı rejimini koruyan bir düzen. Göçmen merkezine yapılan baskınlar, I C E benzeri operasyonlar, görünmez duvarlarla çevrili sahneler hepsi otoriter baskının artık gündelik hayatın sıradan bir parçası haline gelişini gösteriyor. Film düzenin içerisindeki çürümeyi, kontrolün görünmez biçimlerini ve insanların bu sistemle yaşamayı nasıl öğrendiğini anlatıyor. Anderson tüm bunlara karşı devrimci harekatı herkesin içerisinde yaşayan bir refleks olarak resmediyor. Bu baskıyı karakterlerin nefes alışına bile sinmiş bir iç ses haline getiriyor. Bu doğrultuda azınlıklar sistemin onlara uyguladığı hem psikolojik hem de fiziksel baskılarla nasıl baş edebileceklerini gündelik hayatın içine bir normalmiş gibi sokuyorlar. Bu normalleştirmenin tehlikeli bir hal olduğunu vurgulayan film, normalin ne olduğunu sorgulamamızı sağlıyor. Tıpkı bu normalleştirme gibi French yetmiş beşin göçmen merkezini basarak insanları kurtarmaya çalışması kahramanlık olarak değil, sorunları düzeltmeye alışmış bir devrimin felsefesiyle bütünleşiyor. Anderson burada sınır kavramını fiziksel bir çizgi olarak değil, zihinsel bir engel olarak tanımlıyor. Bizi farklılıkların kabul görmesini arzulayan bir devrimcilikle karşı karşıya bırakıyor. Bu, politik sinemada nadir görülen bir sert eleştiri. Bir de bu anlatının diğer yüzü var. Beyaz üstünlüğün sembolü. Artık gizli bir nefret değil, sistemleşmiş bir zorbalık. Anderson kötülüğü karakterlerin vicdanında değil, kapılı kapıları ardında yapılan toplantılarda arıyor. Lockjaw'un bu örgütle kurduğu bağ aracılığıyla ırkçılığın bireysel bir öfkeden öte kurumsallaşmış ve kurallara olan bir statü olduğunu gösteriyor. Bunu yaparken üç saatlik süresine rağmen Film neredeyse hiç durmuyor. Paul Thomas Anderson lineer zaman içerisinde ilerleyen ama duygusal olarak dalgalı bir yapı kuruyor. Sahneleri birbirine görünmez köprülerle bağlıyor ve aynı zamanda kendisini de eleştirdiği yapısında mizahı da bir silah olarak kullanarak bu yoğun temponun içerisinde hem soluk almamıza olanak tanıyor hem de acı gerçeklerin içerisinde bulunan durum komedisini açığa çıkartıyor. John Greenwood'un müzikleri ise bu geçişlere ritim kazandırıyor. Bu sayede sinemasal bir anlatım deneyimi yaşıyoruz.
I swear to God, I will hunt you down and stick a loaded fucking hot piece of dynamite right up your fucking.
One Battle After Another devrimcilik kavramını yeniden tanımlarken bunu genç ve idealist kişileri merkezine koyarak yapmıyor. Devrimciliğin romantik yönünü değil, paslanmış yanlarını anlatıyor. Yıllarca süren mücadele artık bir alışkanlığa, bir refleks haline gelmiş durumda. Bob'un el arabasıyla geldiği sahne bu paslanmışlığın en güçlü örneği. Kimse el arabasında ne olduğunu bilmiyor ama herkes ne yapacağını biliyor. Bu sahne bize devrimin tecrübeli ama artık mekanikleşmiş reflekslerini gösteriyor. Bu mekanikleşme en çok frekans cihazı sahnesinde hissediliyor. Birbirlerini bulmak için kullandıkları bu cihaz artık sadece bir güven aracı değil, geçmişe duyulan bir özlemin sembolü. Aynı zamanda Dreandra'nın da düştüğü bir tuzak gibi sorgusuz bir güveni temsil ediyor. Bu da devrimcilik felsefesinin aslında sorunlu bölgelere sahip olduğunu gösteriyor. Sanki devrimin artık bir ideal olmanın yanında bir alışkanlık haline gelmiş versiyonu gibi. Tüm bunları yaparken de devrimciliği de çok uç noktalara koyuyor. Her iki tarafı da radikal ve eylemci olarak temsil ederek gerçek hayattaki gri noktalardan uzak duruyor. Bu tercih aynı zamanda aşırının da kötü olduğunu gösteriyor. Tıpkı Lockjaw'un yaptıkları gibi Perfidia'nın liderliğindeki French yetmiş beşin da binaları patlattığını ve karşı düşünceye karşı acımasız olduğunu görebiliyoruz.
May the Force be with you!
Tüm bu göstergelerin başında DiCaprio'nun oynadığı Bob karakterini gençliğinde bir devrim simgesiyken kızı uğruna yaşadığı yeni hayatında sadece kızının kahramanı olmaya çalışan ama bunu pek beceremeyen biri olarak görüyoruz. Karşısında duran Sean Penn yani Lockjaw ise tüm kuralcılığı ve kendinden taviz vermeyen kişiliğiyle aslında tam bir villain olarak Bob'un antitezini sergiliyor. Bu iki karakterin ortak noktaları olan Perfidia aynı zamanda bu iki karakterin de kırılma noktalarını temsil ediyor. Perfidia kendi başına dominant ama seks düşkünü bir kadın olarak karşımıza çıkıyor. Bu süreçte hem devrimin önde gelenlerinden olmasıyla hem de kaostan beslenmesiyle dikkat çekiyor. Onu erkek egemen dünyayı paramparça edebilecek bir kadın olarak görüyoruz. Hem Lockjaw'un katı kurallarını yıkmayı beceren hem de Bob'un deli dolu ve cesur devrimci hayatını bir baba figürüne dönüştürebilen Perfidia tüm bunları yaparken kendi arzularından hiçbir şekilde taviz vermemeyi seçiyor. Bu sayede bize insan olmanın cinsiyetle alakalı olmadığını gösteriyor. Alışık olduğumuz erkek egemen toplumda babaların ailesini terk edişleri, eşlerini aldatışları ve liderlik özelliklerini yıkan Perfidia bunu kadınların da var olduğu bir dünya ile bize sunuyor.
Bu üç karakterin kutuplarda duran temsillerine Benicio Del Toro'nun Sensei'si biraz tampon görevi yapıyor. Soğukkanlı ve olaylara çözümsel yaklaşımıyla Sensei, hikayedeki kaosu dengeleyen sessiz bir merkez haline geliyor. Sensei'nin evindeki sahneyi hatırlamakta fayda var. Onun hiçbir cümlesinde göçmenlerle ilgili bir anlatısı olmamasına rağmen evinin içinde otorite olması hem ne yaptığını çok iyi bilen biri olarak hem de çevresinde gerçekleşen olaylara karşı sakinliğiyle resmediliyor. Willa ise hem karakter olarak hem de kimlik olarak bütün bunlardan çok farklı bir yerde konumlanıyor. Onun karakteri Perfidia'dan isyankarlığı, Bob'dan sahiplenme dürtüsünü, Lockjaw'dan ise hırsı almış bir karışım gibi. Aslında Anderson böyle bir karışım oluşturarak Willa'nın melez olduğuna da dikkat çekmiş olabilir. Çünkü Willa'nın melez oluşunun çok önemli bir rolü var. Filmin başında gördüğümüz bütün bu keskin uçların içinden bir melez doğuyor. Bu melez filmin merkezine geçerek bütün olayların içerisinde var oluyor. Anderson başından itibaren sorduğu bütün soruların cevaplarını sanki tek bir karakterde birleştirerek bu karaktere durması gereken yerin ne olduğunu söylüyor. Willa ise bu sayede kendi gerçekliğine kavuşabiliyor. Karakter anlatısında bu gibi tasvirlerin benzerlerini çoğu filmde görmüştük. Fakat genellikle bu tasvirlerin oluşumunda bir mentor ya da bir yönlendiriciye ihtiyaç duyulur. Fakat Anderson bunu aslında devrimin ne olduğunu anlamak ve iyi ile kötünün ayırt edilebilir olduğunu anlatmak için kullanıyor. Bunu anlatmak için herhangi bir yönlendiriciye ihtiyaç duymuyor. Kısacası Willa aslında taraf seçmeye meyilli olan bir karakter olarak da karşımıza çıkabilirdi. Fakat Anderson'ın mesajı açık ve kesin. İster melez olsun, ister siyahi, ister beyaz, ne olursa olsun doğrunun ne olduğunu görebilmek için insan olmanın yeteceği. Tüm bunların ışığında aslında Bob karakterinin önemini biraz daha sorgulamamız gerekiyor. Film, Bob'un merkezde olmasına rağmen olaylara nadiren doğrudan müdahale olduğu bir yapı kuruyor. Bu çok alışılmadık bir anlatım biçimi. Çünkü Bob ortadan kalksa bile olaylar yine yaşanabilir. Ama her şey tamamen farklı sonuçlara gebe kalır. Örneğin Bob olmasaydı Perfidia'nın katmanlı ihanetine bu kadar sinirlenmezdik. Çünkü Perfidia'nın ilk başta Bob'a ihanet ettiğini bilen bizler sonrasında French yetmiş beşe ihanetiyle birlikte daha büyük bir buhran yaşıyoruz. Bir noktadan sonra Perfidia karakteri filmdeki süresini doldurup kayıplara karışıyor. Bu da seyirciyi farkında olmadan biraz rahatlatıyor. Çünkü eğer filmin geri kalanında Perfidia'nın döndüğü bir anlatı olsaydı ona karşı sinirlendiğimiz bir tarafta olacaktık. Bu tutumumuz da filmin bize vermek istediği mesajları geri planda bırakacaktı. Filmde Bob merkezde durmasına rağmen fiziksel olarak en az temas eden karakter. Antitezi olan Lockjaw ile bile sadece bir kere karşı karşıya geliyor. Hatta öyle ki filmin sonunda tek motivasyonu olan Willa'yı kurtarmayı bile kendisi gerçekleştiremiyor. Ancak her karakterin eylemi onun varlığının yankısıyla şekilleniyor. Bu durum anlatı açısından olağanüstü bir değer taşıyor. Alışık olduğumuz kahraman ana karakterlerin dışına çıkarak sadece bir durum dalgalanması yaratıyor. Filmin bunun gibi birçok alt metin okuması yapabileceğimiz anlatısı var. Mesela Anderson arka planda yaşanan olayları ikinci bir anlatıyla kuruyor. Karakterlerin konuşmaları dışında görüntülerle de kendi hikayelerini anlatıyor. Bu yüzden bazen kendimizi çok saçma sapan bir diyaloğun içerisinde bulsak bile arka plandaki olaylar izleyiciye bilinçaltı bir sorgu yaratıyor.
İşte sinematik olarak One Battle After Another'ı bu kadar iyi yapan şeylerden biri de bu. Sinemada boş diyaloğa gerek yok. Fakat diyalogların anlamlı olmasına da gerek yok. Tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi. Film bunu katmanlı anlatısıyla çok iyi bir şekilde anlatıyor. Bu tekniği bir Alfonso Cuarón filmi olan Roma'da da görebiliyoruz. Orada da Cleo'nun hayatını izlerken aynı zamanda mekansal ve zamansal bir arka plan eşliğinde sosyolojik ve politik anlatıları inceleyebiliyorduk. Yine aynı epik anlatım bakımından final sahnesinde Willa'nın arabayla kaçışı filmin doruk noktalarından birisi. İnişli çıkışlı düz bir yolda arkamızdakinin varlığını hissederken önümüzü göremiyor oluşumuz aslında Willa'nın hayatını sembolize ediyor. Yol boyunca karşısına çıkan tepelerin ardını göremiyor oluşu tıpkı hayatı gibi nereye gideceğini göremediği ama ilerlemeye devam ettiği bir yolculuk. Bu sekans bana Spielberg'ün Duel filmini hatırlatıyor. Duel filminde de şoförünü bile göremediğimiz bir tırın film boyunca bir arabayı kovalamasını gerilimini yaşıyorduk. Bu sahnede tıpkı o film kadar gergin ve gerçekçi. Willa'nın bu kovalamacanın içinde olduğu durumu analiz ederek kendine bir çıkış yolu bulabilmesi de aslında ne kadar güçlü bir karakter olduğunun göstergesi oluyor. Tüm bunların yanı sıra şunu da söylemekte fayda var. Film kusursuz değil. Bazı karakterlerin iç dünyası yeterince açılmıyor. Devrimcilik toplumsal bir mesele olmaktan bazı noktalarda kopuyor ve eriyip gidiyor. Hatta bazı karakterler nereden çıktığını bile bilmediğimiz ve bizim için yardımcı karakter kadar bile değeri olmayan figürler. Örneğin filmin ilk yarısında French yetmiş beşin üyelerinden olan ve sonradan kafasından vurulan kadın gibi. Kadının kafasından vurulduğu sahnede bu kimdi ya diyenlerimiz olmuş olabilir. Yine başka bir konuya baktığımızda Chekhov'un eğer sahnede bir silah görüyorsanız o silah kesinlikle patlar kuralını hatırlayarak Willa'nın gözümüze gözümüze sokulan dövüşçü kimliği potansiyelini bulamıyor. Sonuç olarak One Battle After Another klasik bir devrim hikayesi değil. Artık kahramanların yorulduğu, ideallerin nesilden nesile aktarıldığı bir dünyanın hikayesi. Anderson kahramanlık mitini yıkıyor ve yerini görev bilinci fikrine bırakıyor ve devrimciliği bir varoluş biçimi olarak anlatıyor. Kimi zaman mizahi, kimi zaman yıkıcı bir dille. Ve Anderson tüm bunları yaparken sinemaya aşık, sinemanın ne olduğunu bilen ve sinemanın nasıl olması gerektiğini gösteren bir anlatıyla karşımıza koyuyor. Günümüz sinemasında özellikle eski filmlerin tekrar yapımlarını defalarca gördüğümüz bu kısır zamanlarda durduğu yeri ve sinemanın ne olduğunu iyi bilen bir anlatıyla artık pek karşılaşmıyoruz. Günümüzün ana akım sinemasında yerini bulan filmler yüzeyselliğiyle karşımızda dururken Anderson hepsini bir kenara atarak sinema sanatının ne olduğunu bizlere hatırlatmaya çalışıyor. Anderson One Battle After Another'da sinemanın tüm teknik olgunluğunu sergiliyor. Filmi VistaVision formatında çekerek geniş kadrajı yalnızca görsel bir tercih olarak değil, duygusal bir alan olarak kullanıyor. Bu seçim son yıllarda dijital kameraların yarattığı steril ve pürüzsüz görüntü anlayışına karşı güçlü bir duruş niteliğinde. Yaklaşık yüz altmış milyon dolarlık bir yapım için bu kadar analog ve klasik bir formatı tercih etmesi, yönetmenin ne kadar özgün bir sinema dili yaratmak istediğini gösteriyor. Görüntü yönetmeni Robert Elwest'in yüksek kontrastlı ışık planları, Anderson'ın imzası haline gelen gölgeyle anlatma estetiğini sürdürüyor. Gün ışığının doğal tonlarıyla yapay ışığın çarpıştığı sahnelerde ise Anderson, insan gözünün göremediğini kamerada görmek zorunda değil diyerek sinemanın gerçeği yeniden yaratma gücünü bir kez daha hatırlatıyor.
Filmin bu incelemesi sırasında kendi adıma çok önemli gördüğüm noktalara değinmeye çalıştım. Filmin daha değinilecek çok fazla şeyi ve örnek gösterebilecek çok daha fazla anlatısı olduğu kesin. Fazlasıyla akademik karşılaştırmalara girerek kafanızı şişirmek istemedim. Sizin film hakkında düşünceleriniz neler? Yorumlarda tartışalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Her hafta farklı eleştirilerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Sinema dolu günlerde görüşmek üzere.